Bir telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Telefondan hemen sonra inşallah hediyelerimiz için üçüncü ve son şifreyi paylaşırız. Ekrana gelir. Hoş geldiniz. Yayınımıza hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Buyurun. Erzurum.
Selamünaleyküm.
Selam ediyoruz Erzurum. Hayırlı cumalar. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Televizyonun sesini kısın lütfen. Buyurun. Buyurun.
Kızıcım sayılır sözünü.
Buyurun. Buyurun.
Selamünaleyküm kardeşler.
Aleyküm selam.
Hocamla beraber bir şey danışacağım da. Ben 40 yıllık evliyim. Pardon.
Evet.
40 yıllık evliyim hocam.
Evet.
Yaklaşık 10 yıldan beri benim hanımım beni elini bile vurdurmuyor. Beni namahrem gibi görüyor beni. Namahrem gibi görüyor.
Evet.
Bu ona bir günah getirir mi? Ona bir Allah-u Teala tarafından bir beni şey gibi görüyor yani. Namahrem gibi görüyor. Hiç elini elime vurdurmuyor. Hiç yanıma gelmiyor. Hiç ilgilenmiyor. Hiç.
Kavga mı ettiniz? Kavga mı ettiniz? Tartıştınız mı?
Yok yok, kavga falan etmedik. Kavga falan etmedik.
Niye böyle davranıyor size?
Yaklaşık 10 senedir yine aynı muhabbetimiz var.
Niye böyle davranıyor?
Ama yanıma gelmiyor hiç.
Anladım.
Başka yerde başka odada yatıyor. Kesinlikle elini elime vurmuyor.
Evet.
Acaba ona günah yazar mı Allah-u Teala? Bunu soracaktım hocama.
Peki. Ayrı odada yatıyor. Yatağını ayırdı diyorsunuz. Ayrı yerde yatıyor, odada yatıyor.
Evet, evet, evet.
Acaba ona günah olur mu diye soruyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur.
Evet, 40 yıldır evlisiniz.
10 yıldır. 10 yıldır bu şekildeyiz.
40 yıldır. Kaç?
10 yıldır.
10 yıldır da bu şekildesiniz. Teşekkür ediyoruz. Hocamıza sözü bırakalım.
10 yıldır.
Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun. Erzurum'dan izleyicimizin sorusu.
Efendim, yani bey hanımını davet eder. Hanım da bu davete icabet etmezse sabaha kadar meleklerin laneti onun üzerine olur. Yani bir arada bulunmak, aynı yatağı paylaşmak, aynı yastığı paylaşmak sevginin artmasına sebep olur. Yani bakın, aynı dairede yaşa, biri şu odada, diğeri öteki odada. Bu soğukluğa sebep olur. Sevgi gidince yerine böyle nefret gelir, hoşlanmama gelir. Bundan da melekler memnun olmaz, Allah bundan razı olmaz. Ya O yüzden bilmem hanımefendiyi birinin uyarması icap eder, ikaz etmesi icap eder. Artık yaşlanıyorlar. Gençliklerinden fazla birbirlerine ihtiyaçları vardır. O da sevgiyle olur, saygıyla olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.